Bunlar ya altın.
Kovaya.
Lime'ın buradaki e, hasatının alımını yapıyorum. Yaklaşık otuz dönüm bir bahçedir burası. yirmi beş ton gibi bir rekoltesi vardır. E, bahçe değeri elli liradan değerlendiriyoruz. Pazar payımız da bir daha yüksektir. Bu e, tropikal meyveler, ürünler artık Türkiye'de bayağı yetiştiriliyor. Bütün üreticilerimiz, üreticilerimizin bir uzman eşliğinde bu ürünlere yönelmesini istiyorum.
Aa, çekecek misin lan?